UKOME toplantısında alınan yüzde on üçlük zam taksici esnafını memnun etmedi. En az yüzde elli oranında zam bekleyen taksiciler bir sonraki toplantıda zam gündeminin yeniden masaya yatırılmasını talep ediyor.
Bütün kurul üyeleri yüzde on üçe esnafı mahkum etmiştir.
UKOME toplantısından taksilere yüzde on üç oranında bir zam çıktı. Bununla birlikte kısa mesafe ücreti, yani indi bindi olarak da bilinen ücret doksan liradan yüz liraya yükseldi.
Ancak taksiciler bu zam oranından memnun kalmadı.
Yani en azından indi bindi yüz otuz olsun.
Yeni tarifeyle birlikte taksilerin yirmi dört lira elli beş kuruş olan açılış ücreti de otuz liraya yükseldi.
Taksiciler Esnaf Odası zam oranına tepkili.
Esnafımızın beklediği oranda bir zam olarak yansımadı. Esnafımıza can suyu olmayan bir e, zam oranıyla karşı karşıya kaldık. Gerçekten bu zam olayı çok komikti.
Peki taksici esnafı yüzde on üçlük zammı nasıl değerlendiriyor?
Çok düşük. Aşırı düşük. Bu yani hiç zam değil yani.
Zam değil bu yani. Oyuncak gibi bir şey.
Ciddi bir şekilde mağdur olduk. Gereğini yapılmasını istiyoruz. yüzde elli yüzde altmış gibi bir zam bekliyorduk.
Vatandaş mağdur, taksici esnafı mağdur. Peki çözüm ne olacak?
Bizim talebimiz e, en en kötü ihtimalle bir yüzde otuz daha talep ediyoruz. Çünkü esnaf gerçekten bu konuda çok e, sıkıntılı. Çoğu arkadaşımız ayar yapmayacağım diyor. Bu da esnafımızın ondan sonra hizmet vermesine bir noktada e, kısıtlayıcı bir unsur. E, talebimiz tekrar yeni, önümüzdeki U K M'lerde bir düzenlemenin daha yapılmasını bekliyoruz.